Bak aslanım, senin yüzünden bizim sürücü kursunun ortalaması düştü. Artık ne yapacaksın edeceksin, o ehliyeti alacaksın ya. Ya şu giydiğin gömleğe neyim bir bak Allah'ını seversen. Tarla parasını pavyonda yiyen adam gömleği bu ya. Hadi benim aslanım, göreyim seni, bu işi bugün hallediyoruz. Dediklerimi unutma, tamam mı?
Hocam siz gelmiyor musunuz?
Lan oğlum en son bindiğimde duvara girdik, canımı zor kurtardım. Ben seni uzaktan seyredeceğim, hadi bakayım. Senin süreceğin arabanın Allah belasını versin ya.
Hocam bilmiyordunuz.
Ben canımı kurtarayım diye indim aşağı. Bu sefer de arabanın altında kalacağım. En güvenli yer arka koltuk gibi duruyor. Sür hadi sür de gidelim. Nereye çattık bugün? Nasıl bir belaymışsın ya. Nereye gidiyoruz Hakan?
Sürüyorum hocam.
Karşımızda duvar var ama nasıl yapalım? İstersen dur. Orta fren. Ortadaki fren. Dur dur ortadaki fren.
Hocam arabayı da mahvettik ya.
Sen bizim kursa ne kadar para verdin?
1000 lira.
Al bak burada tam 3000 lira var, tamam mı? Benle selamı sabaha kes, bizim kursun etrafına bile yaklaşma.